Abi ne oluyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Discord öptüm sizi. Beraber.
Görüşürüz.
Glamorgal 33. ayın kutlu olsun abi. Serhat 11 aydır. Çok teşekkürler. Şaves Şam 6 aydır. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. 1000 kişilik askeri tabura saldırı düzenlenmiş. Twitter'dayım şu an ya. Bakıyorum. Ya şu an inanılmaz fazla her yerden haber var. Ama bu haberlerin hiçbiri resmi değil. Ya bir açıklama yapmaları lazım yani şu anda. Ya bir şehit var galiba ama bununla ilgili bir açıklama olması gerekiyor yani. Ve umarım gördüğüm sayılar gerçek değildir yani. Çok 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 üzücü. Acil durum toplantısındalar galiba şu an Ankara'da. Bilmiyorum. Whatever. Ben kapatıyorum abi. Bir olayları takip edeceğim. Çünkü eğer söylenilen rakamlar falan doğruysa bayağı işler karışık. Olay doğruysa yarın gerçekten çok bambaşka bir sabaha uyanabiliriz. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu mübarek günde. Bakalım neler olacak. Eğer şehidimiz umarım yoktur. Varsa da başımız sağ olsun abi. Üzücü. Öpüyorum hepinizi. İyi geceler. Kendinize iyi bakın.
Bugünlük şey yapalım mı? Bırakalım mı? Yarın şey yaparız, devam ederiz.
Olur aşkım.
<clears throat> Benim şimdi yani hani içime oturdu, yine dert olur. Böyle devam edersem.
Benim de.
<clears throat> Ne yine chatten aynen chatten vesaire yine Discord genelde normal sohbetimize de devam ederiz. Hem şeylere, muhabbetimize. Ama şimdi yayın şey modunu, oyun modunu salalım. Ya hani sözüm olsun. Yarın öbür gün oynarız yani. Şimdi söz verdim, kusura da bakmayın. <clears throat>
Aa, açıklama yapıldı 22 oldu diyorlar ama.
O dediğimiz gibi her yerde farklı şu an yani.
Her sitede farklı ya.
O7'lar, O7'lar.
Çok ilginç.
Evet.
Öpüyorum arkadaşlar sizleri. Haberleşiriz yarın falan sosyal medyadan. Mert 100 bit göndermiş. Abi ben Hatay'da oturuyorum. Buradaki hastaneler doldu. İçine önlerinde halk toplandı. Bizim duyduğumuzda gelen haberlerde tüm medyada yasak var şu an. Umarım yalan haberdir. Gelenler ama videolar geliyor burada. Bir ara silah sesleri duyuldu falan demiş. Çok çok geçmiş olsun arkadaşlar. <clears throat> Başımız sağ olsun.
Evet, çok geçmiş olsun.
Siz seviliyorsunuz. Ne demek? Ne demek canım benim. <clears throat> Tamam. Yine burada ara ara girip şey yapacağım. Öpüyorum sizleri. Direkt hostsuz kapatıyorum. Cidden hepsi yani hani bu konudaki değerimizi biliyor olmamız lazım ülkecek. Cidden hepimiz bu şekilde rahat rahat evimizde oturabilelim vesaire diye orada gece gündüz demeden nöbet başındalar. Hepiniz bugün kim nasıl neye inanıyorsa, güzel enerjisine inanan enerjisine, dualar olsun, güzel sözler, güzel dilekler olsun. Hepsi pozitif enerji bir yerde. Dualarımızı edelim arkadaşlar. Kalplerimiz bir olsun ülkece inşallah. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Yarın haberleşiriz. Kusura da bakmayın sözler için. Bay bay. <clears throat>
Ben anlamadım ki. Aman abi ben konuşursam. Tamam. İyi geceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Habersiz kalmamaya çalışın. Görüşürüz. Bye bye.
Biz de yaptığımız işi yaptık, bitirdik. Şimdi de dağılıyoruz. Evet, belki 2 saat daha yayın yapardık. Lüzumu da yok. Biz de rahatsız oluyoruz öyle şeylerden. Neyse arkadaşlar, kandiliniz mübarek olsun. Dediğim gibi şehitlerimizin mekanı cennettir. Daha fazla şehit haberi almamak için dua edelim. Ölen ölüyor. Üzülen gariban oluyor. Anası babası oluyor. Daha ne diyeyim abi yani, diyecek bir şey yok işte. Hep aynı tantana. Hep başsağlığı diyoruz. Hep üzülüyoruz. Vatanımız sağ olsun diyoruz. Ama o yavrucakların anası babası vatan sağ olsun diyor da o gönlündeki kanı, o yarayı o cümleyle ne kadar bandajlayabiliyor hiçbir fikrim yok. Kardeşim ben de yayındayım. Benim abim Hatay'da uzman çavuş. Abone değilim, yazamadım. Böyle salak saçma haber yapıyorlar, yapmasınlar. Ulaşana kadar aklım gitti. Çok salak insanlar var. İletirsen sevinirim. Yani o doğru da olabilir, yanlış da olabilir.
İşte dedikodu yapan insanlar yüzünden, hayır bu doğru olsun olmasın.
Evet.
Böyle bir korkuya sebep olabiliyor. Varsa hepimiz üzülüyoruz ama bu korkuyu da yaşatmaya hakkınız yok yani.
Yani bizim TO'ların amacı oydu. Chat kontrolden çıkıyor çünkü öyle olduğu zaman. Kemal de yazıyor şimdi işte. Abi yani kimsenin moralini ya bu oğlum böyle bir habere morali bozulmayan adam zaten teröristtir yani hani böyle bir habere nasıl moralin bozulmayabilir? Nasıl üzülmeyebilirsin? Nasıl duyarsız kalabilirsin? Yok Kemal, bizim konumuz o değil. Bize şehit haberi geldiği zaman çok fazla, çok farklı yorumlar geldi. Dedik ki abi haberin bilmiyoruz, oyundayız. Birazdan kapatacağız, bakacağız. Kordiler zaten WhatsApp'tan yazıyor abi şu olmuş bu olmuş ama net değil, net değil. Bu mevzu yani, bir şey yok. Her neyse.
Durun lan siz de. İyi hadi kapatıyorum ben de uzak ufaktan. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Host atmıyorum. Ya da host atayım, niye atmıyorum? Atayım niye? Ya da atmayacağım. Yok, kimseye host atmayacağım şimdi. Allah'a emanet. Tekrar geçmiş olsun ülkemiz adına.
İyi geceler.
İyi geceler. Biz konuşuruz zaten. Hadi bay bay.